Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah e, hep birlikte Çinekop çaparisi donatımı ve şu strafora montajını tarif edeceğiz. Bazı arkadaşlar diyor bunda çok sorun yaşıyoruz. Mesela kişi takımı alıyor satın aldığı yerden. Açarken toplarken sorunlar yaşadığı için çoğu elinden atıyor. Ben görüyorum, kendim de görüyorum balıktayken. Şimdi bunu buna montajını anlatacağız inşallah. İlk önce donatımı yapalım. <clears throat> Bu şekilde çinekop çaparilerini ben yedili hazırlıyorum. İşte takriben üç buçuk metre gibi bir boy oluşturuyoruz kıyı için. Tekne için tabii daha farklı yöntemlerle çalışıyoruz. Arkadaşlar daha önceki düğümlerimiz zaten biliyorsunuz ama ben yine tarif etmek zorundayım. Şu sadece parmağımızın üzerine arasına alıyoruz. Şu şekilde şu bir, iki, üç. Bu arada parmağımızı bırakmıyoruz, sıkarak düğümleri. Şu dört. Ondan sonra tekrardan iç içe iki tane kasa, bir tane daha iki attığımız zaman bu yeterli oluyor. Ve çok ince bir düğüm yapısı. Ve bu kaymaz arkadaşlar. Biz tek yön çalışıyoruz yani sadece öne. Tabi bu çivilerimiz bizim ayar çivilerimiz. Köstek aralarını ayarlamak için yapıyoruz. Toplam bunu yedili oluşturacağız. Yine klasik. Bir de arkadaşlar bu e, kösteği tutma yöntemi vardı. Hani elimize girmesin, kazalar oluşmasın, yara bere olmasın gibilerden çok iğne kazaları yaşanıyor. Bakın şu üst kısımdan boyalı olan yerden tutmamız yeterli. Bize düğüm atmamızı da her şeyimizi bu kolaylaştıracak, sıkmamızı da. Son e, bir tanemiz kaldı. Ton, toplam yedili yapıyoruz ya. Bunu da atalım arkadaşlar inşallah düğümümüzü. Tek yön. Şimdi bunu hep birlikte strafora saracağız. Ben yemlilerimi de aynı şekilde sarıyorum. Çaparilerimi de aynı şekilde sarıyorum. Topluyoruz. Arkadaşlar neydi kasa düğümümüz? Şunu ikiye katlıyoruz. Bir daha katlıyoruz. dört. Buradan tekrardan kasa yaparak iç içe iki tane düğüm atmamız yeterli. Sıktığımızda bu şekilde bir düğüm elimizde kalıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bu strafor. Buna bir kesik açıyoruz ortadan. Bu e, attığımız düğümü İlk önce çaparimizi bir açalım. Bu attığımız düğümü şu şekilde yatırıyoruz. Sarmaya başlıyoruz. Köstek geliyor. Şu birinci kösteğimiz. Buraya asıyoruz. Bakın çok kolay. Şu kestiğimiz bu kesik yeri vardı ya hani. Kesik yerinden içine geçiriyoruz bu şekilde. Tekrardan üzerine sarmaya devam ediyoruz bedeni. Yine ikinci kösteğimiz geldi. Bunları bu şekilde sırayla asıyoruz. Hem kösteklerimiz zedelenmemiş oluyor, hem de takımda çok güzel bir görsellik oluyor. Bunu biz yemlide de aynısını yapıyoruz. Çaparda da aynısını yapıyoruz. Hem çok şık bir görünüme sahip olmuş oluyor. Şunu bitirelim. Şu dört. Hep aynı beden aynı yöne sarıyoruz. Açarken de aynı şekilde çok rahat açılıyor ve bizi hiç üzmez. Şimdi e, <clears throat> ben bir konuya aslında çok rahatsız olduğum için değinmek istiyorum. Ben size bu takımları anlatırken çok aşırı eleştiriler alıyorum. Diyorlar ki insanlar işte niye her şeyi anlatıyorsun? Şimdi arkadaşlar ben elli küsür yaşlarındayım. Çocukluğumdan beri balıkçıyım. Ben hep ustalarımdan öğrene öğrene bu yaşıma geldim. Gerek kıyı, gerek tekne, göller, iç sular, akarsular. Ben her tür balık avcılığını seviyorum. Arkadaşlar şu şekilde takımımızı oluşturduk. Bakın. Kullanıma hazır. Ne yaptık? Düğüm burada. Düğüm açtığımızda takım kendiliğinden açıyor. Şimdi arkadaşlar mesele şu. İşte diyorlar ki bu takımlar niye bu şekilde incelikle anlatıyorsun, her şeyi herkese öğretiyorsun diye çok eleştiriler aldık. Bizi arkadaşlarımız engellediler. Telefonlarımızı sildiler. Facebook'tan engellediler. Şuradan buradan engellediler. Bunlar çok önemli şeyler değil aslında. Ben şikayet de sevmiyorum. Haşa. Gösterişi hiç sevmiyorum. Benim buradaki amacım sadece hizmet etmek. Çünkü ülkemizin dörtte üçü sularla kaplı. İç sular, dereler, akarsular, göller vesaire her türlü balıkçılık var. Buradaki mesele insanları doğruya ulaştırabilmek, güzele ulaştırabilmek.
Mesela ben çok gördüm kamışını kırıp atan insanları. Ya da takım elinden atıp bırakıp giden insanları çok gördüm. Biz kurallara riayet etmediğimiz için ustalar olarak kullanıcılar da maalesef kullanamadığı için balıkçılıktan soğuyor. Sanattan soğuyor, meslekten soğuyor, bu hobiden soğuyor. Bizim buradaki amacımız insanları ısındırmak kesinlikle. Ne kimsenin ekmeğine mani olmak, ne kimseyi aşağılamak haşa. Allah'a sığınırım. Bizim derdimiz sadece insanlara, şu gençliğe bu balıkçılığı aşılamak. Örneğin ben görüyorum bir numara, iki numara iğneye sıfır yirmi beş köstek bağlayanlar var. Olmaz, bunlar ters şeyler. Mesela tekne avcılığından örnek veriyorum. İşte e, malum bugünümüzde, bugünlerde insanlar çok tekne akını başlattılar. Tekneden işte çinekop alıyorlar, şunlar turlar düzenliyorlar. Çok güzel şeyler. Ben çok saygı duyuyorum. Ve de ilgiyle takip ediyorum, izliyorum. Şimdi kişiyi şöyle düşünelim, vatandaşı. E, tekne başına bir ücret ödüyor. Ücret e, ödediğiyle de yetmiyor. Yanına bir kilo da istavrit alıyor. O da ayrı bir ücret. İşte yanına bir şeyler alıyor. O da ayrı bir ek bir masraf. E, bu sefer de takım alıyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki abi biz günde beş tane altı tane gecede takım değiştiriyoruz. Şimdi kardeşim sen üç kuruş beş kuruş fazla kazanacağım diye insanları bu şekilde sokmaya bizim hakkımız yok. Takımın da iyisini yapacağız. İğnenin de iyisini yapacağız. Kösteğin de iyisini yapacağız. İnsanlara kaliteli şeyler sunacağız. Mesela ben çok duyuyorum. Diyor ki işte bozulsun yenisini alsın. E peki sen beş kuruş on kuruş kazanacağım diye bu kişi bir ton masraf etmiş. Yazık günah değil mi? Emeğe, biz emek hırsızlığı yapmış olmuyor muyuz bu şekilde? Yani demek istediğim şu, kimseyi şikayet etmiyorum. Allah'a sığınırım. Derdim de o değil. Benim derdim bu sevdayı güzel yerlere taşımak, insanlara saygı ve sevgiyle, hoşgörüyle yaklaşmak. Ben e, derdim gençler sevdirmek istiyorum. Şahsım adına konuşuyorum. Bu iş sevilsin. Bence balıkçılık çok güzel bir sanat. Çok güzel bir hobi. Balıkçılıkta şu kaide var. Ben yıllardır çocukluğumdan beri hep şunları yaşadım ve gördüm. Balıkçı dedikoduyu sevmez. Balıkta karşılaştığınız insanla kırk yıllık dost gibi. Yani ilk defa gördüğünüz insanla kaynaşıyorsunuz. Ekmeğinizi, suyunuzu, her şeyinizi paylaşıyorsunuz. Bir dostluktur. Balıkçılık güzelliktir. Ben de diyorum ki bu güzellikler devam etsin. Hepinize saygı, sevgiler sunuyorum. Hakkınızı helal edin. Kusuruma da bakmayın. Kimseyi kötülemek derdinde de değilim. Allah'a emanet olun.